Trafonun orada. Sempol'da.
Ne?
Hı.
Ha şey diyor.
Senin oturduğumuz karşısı var ya.
Ah. <laughs> Ah.
Bir kebapçı vardı böyle.
Halavut Hasan'ı diyor. Halavut Hasan.
Yok yok, onun karşısı.
O da kebap, kebap.
Ha Churchill, Churchill, Churchill.
Ya yok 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 ama belki
Churchill.
Anla abi.
de şimdi onun etrafı var ya. Tiril tiril yaptım.
Vay amına koyayım yeter sabahta devamlı aynı şeyi söylüyorsun ya. Başka bir şey anlat ya.
Orhan'a duymadın daha söyleyeceğimi.
Bak din din dinle.
Aa.
Ya.
Ya iyi ki ne yapmışım. Yukarıdan sel yağıyor. Lan şuraya geldim ki Orhan abi aa
Aa. Yoksa dıkanırdı, dı, dıkanırdı.
Aa.
Ha bak.
aa.
Aa.
Mesela şuraya geldim ki Musa yukarıdan sel yağıyor.
Allah
Lan
Bak hele şey
Allah.
iyi ki ne açmışım ya.
diyorlar bir de. Bak bir de şey diyorlar. E, parçalı bulutlu diyorlar.
Ne?
Sağanak yağıyor, sağanak.
Hayır, sel yağıyor yukarıdan.
Sel, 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 sel.
He.
Musa'nın şuraya geldi. İyi ki açmışım.
Kapatmış mı Musa dükkanı? Sen geldiğinde.
Kameradan seni görmüştü.
Bir gün sonra Musa'yla oturduk.
He.
Bak hele kapatıyor, erken gel diyor.
Bir gün sonra oturduk yağmurdan.
Şakacı, şakacı, şakacı.
Bir gün sonra.
Ay gel diyor.
Yani heye.
Gel diyor.
Çünkü gülüm ay ne kadar faydalı oldu.
Halbuki yok.
O kebapçı var orada. Ay ne kadar faydalı oldu adam.
Eline sağlık, eline sağlık.
Heye.
Ya senin bu güzel davranışların örnek teşkil etmeli.
Tertemiz ettim. İyi vallahi.
Mesela
Yukarıdan aynı gün yani. Lan iyi ki tertemiz etmişim. Ay şuraya <laughs> sel yağıyor yukarıdan.
Ben kameradan gördüm Musa abinin
Ay sel
sivil
kamerasını.
yağıyor.
sivil toplum örgütleri, sivil toplum örgütleri.
Cenab-ı Allah vardır.
Var var.
Heye bir bir yerden bir hikmet-i ilahi gelir yani. Heye Cenab-ı Allah vardır.
Ben de, ben de, ben de bekliyorum.